Merhaba arkadaşlar, Spor Toto 14. hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Trabzonspor evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Trabzonspor oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup etmişti. Karagümrük'te golsüz berabere kalmış. Alanyaspor'u 1-0, Pendikspor'u 2-1 yenmiş, Adana Demirspor'a 1-0 mağlup olmuştu. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Karagümrük'le 1-1 berabere kalmış. Erbaaspor'u 3-0 yenmişti. Adana Demirspor'u 3-0, Pendikspor'a 2-1, Hatayspor'u ise 3-1 mağlup olmuştu Konyaspor. Trabzonspor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 1. Ankaragücü evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada Başakşehir'le 3-3 berabere kalmıştı. İstanbulspor'a 2-1 mağlup olmuş. Arguvan'ı 2-0, Samsunspor'u 2-0, Kayserispor'u 3-0 mağlup etmişti. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda Gaziantep'e 1-0, Galatasaray 2-0 mağlup olmuş. Beşiktaş'ı 3-2, 52 Orduspor'u 3-0, Başakşehir ise 1-0 mağlup etmişti Antalyaspor. Ankaragücü ile Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Kasımpaşa evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Galatasaray 2-1, Fenerbahçe 2-0 kaybetmişti. Aksaray Belediye'yi 3-0, İstanbulspor'u 3-1, Sivasspor'u ise 1-0 mağlup etmişti. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda Iğdır'ı 4-0, Hatayspor'u 2-1, Rizespor'u 3-1 mağlup etmiş. Ankaragücü'nü 3-0 kaybedip Başakşehir'le golsüz berabere kalmıştı Kayserispor. Kasımpaşa ile Kayserispor arasında oynanacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Alanyaspor evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada Kütahyaspor'u 4-1, Karagümrük'ü 2-1 yenmişti. Sivasspor'u 2-1, Trabzonspor'u 1-0, Adana Demirspor'u 4-0 mağlup olmuştu. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Efeler 0-9'u 4-0, Antalyaspor'u 1-0, Samsunspor'u 2-1 yenmiş, Beşiktaş'ı 2-0, Başakşehir'i ise 2-0 mağlup olmuştu Gaziantep. Alanyaspor'la Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Fatih Karagümrük evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Karagümrük oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'la 1-1, Trabzonspor'la 0-0 golsüz berabere kalmıştı. Adana Demirspor'u 2-0 yenmiş, Alanyaspor'a 2-1, Kasımpaşa 3-2 mağlup olmuştu. Sivasspor'un form durumuna baktığımızda Adana Demirspor'la 1-1 berabere kalmış, Kasımpaşa'ya 1-0 mağlup olmuştu. Hopaspor'u 4-0, Alanyaspor'u 2-1, Pendikspor'u ise 3-2 mağlup etmişti Sivasspor.
Karagümrük'le Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Hatayspor evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Samsunspor'a 2-1, Kayserispor'a 2-1, Fenerbahçe'ye 4-2 mağlup olmuştu. Sarıyer'e 2-0, Konyaspor ise 3-1 mağlup etmişti. Galatasaray form durumuna baktığımızda Kasımpaşa'yı 2-1, Rizespor'u 1-0, Beşiktaş'ı 2-1, Antalyaspor'u 2-0 mağlup etmiş, Bayern'e 3-1 mağlup olmuştu. Hatayspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Pendikspor evinde Samsunspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada İstanbulspor'u 4-2, Konyaspor'u 2-1 yenmiş, Fenerbahçe'ye 5-0, Sivasspor'a 3-2, Trabzonspor'a ise 2-1 mağlup olmuştu. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Hatayspor'u 2-1 yenip Başakşehir'le 0-0 golsüz berabere kalmıştı. Ankaragücü'ne 2-0, Rizespor'a 1-0, Gaziantep'e ise 2-1 mağlup olmuştu Samsunspor. Pendikspor'la Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Beşiktaş evinde Başakşehir'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Antalyaspor'a 3-2, Bodo'ya 3-1, Galatasaray'a 2-1 mağlup olmuş. Gaziantep'e 2-0, İstanbulspor ise 2-0 mağlup etmişti. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda Ankaragücü'yle 3-3, Samsunspor'la 0-0 berabere kalmış. Antalyaspor'a 1-0, Ümraniyespor'a 2-1 mağlup olmuş. Başakşehir Bandırmaspor karşılaşmasından ise 2-0'lık galibiyetle ayrılmıştı. Beşiktaş'la Başakşehir arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Rizespor'la İstanbulspor, Rizespor'un sahasında karşı karşıya geliyor. Rizespor'un form durumuna baktığımızda Galatasaray'a 1-0, Kayserispor'a 3-1, Fenerbahçe'ye 5-0 mağlup olmuş. Samsunspor 1-0 yenip Sivasspor'la 1-1 berabere kalmıştı. İstanbulspor form durumuna baktığımızda Pendikspor'a 4-2, Kepez Belediyespor'a 3-2, Kasımpaşa'ya 3-1, Beşiktaş'a 2-0 mağlup olmuş. Ankaragücü'nü 2-1 mağlup etmişti İstanbulspor. Rizespor'la İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Adana Demirspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'la 1-1 berabere kalıp Karagümrük'e 2-0 kaybetmişti. Konyaspor'u 3-0, Trabzonspor'u 1-0, Alanyaspor'u 4-0 mağlup etmişti. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Trabzonspor'a 3-2 mağlup olmuş, Pendikspor'u 5-0, Ludogorets'i 3-1, Hatayspor'u 4-2, Kasımpaşa'yı ise 2-0 mağlup etmişti Fenerbahçe. Adana Demirspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Stuttgart evinde Dortmund'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Stuttgart oynadığı en son karşılaşmada Heidenheim'a 2-0, Hoffenheim'e 3-2 kaybetmişti. Union Berlin'e 1-0, Union Berlin'i 3-0, Wehen'i ise 5-1 mağlup etmişti. Dortmund'un form durumuna baktığımızda Bayern'i 4-0 mağlup olmuş. Frankfurt'ta 3-3 berabere kalmıştı. Hoffenheim'i 1-0, Bremen'i 1-0, Newcastle'ı 1-0'lık skorla mağlup etmişti Dortmund. Stuttgart'la Dortmund arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Reims evinde Paris Saint Germain'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Reims oynadığı en son karşılaşmada Nantes'i 1-0, Lorient'i 1-0, Lyon'u 2-0 yenmiş. Monaco'yu 3-1 kaybedip Toulouse ile 1-1 berabere kalmıştı. Paris Saint Germain form durumuna baktığımızda Montpellier'i 3-0, Brest'i 3-2, Milan'ı 3-0, Strasbourg'u 3-0, Rennes'i 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Paris Saint Germain. Reims ile Paris Saint Germain arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Liverpool evinde Brentford'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Liverpool oynadığı en son karşılaşmada Luton'la 1-1 berabere kalmış. Bournemouth'u 2-1, Nottingham'ı 3-0, Toulouse'yi 5-1, Everton'ı 2-0 mağlup etmişti. Brentford'un form durumuna baktığımızda Manchester United'e 2-1 mağlup olmuş. Nottingham'la 1-1 berabere kalmıştı. Burnley'i 3-0, Chelsea'yi 2-0, West Ham'ı ise 3-2 mağlup etmişti Brentford. Liverpool'la Brentford arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Real Madrid evinde Valencia'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Real Madrid oynadığı en son karşılaşmada Vallecano ile 0-0, Sevilla ile 1-1 berabere kalmıştı. Barcelona'yı 2-1, Braga'yı 2-1, Osasuna'yı ise 4-0 mağlup etmişti. Valencia'nın form durumuna baktığımızda Granada'yı 1-0, Logrones'i 2-0, Valencia'yı Cadiz karşılaşmasından yine 2-0'lık galibiyetle ayrılmış. Atletico Bilbao ile 2-2, Mallorca ile ise 1-1 berabere kalmıştı Valencia. Real Madrid'de Valencia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Udinese evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Udinese en son karşılaşmasında Milan'ı 1-0 yenmiş, Cagliari'ye 2-1 kaybetmişti. Monza ile Lecce ile ve Rijeka ile ise 1-1'lik skorlarla berabere kalmıştı. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Inter'e 2-1, Lazio'ya 3-2 mağlup olmuş. Sturm Graz'da 2-2 berabere kalıp Empoli'yi 3-0, Genoa'yı ise 2-0 mağlup etmişti Atalanta. Udinese ile Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
İddaa, taktikleri
Hoşça